Şey yap kuzum, normal çözüyormuş gibi mi yapsan? Basamaklı var. Bir de arada boşluklar verilmiş. Bunu da yaz. O da ne yapar? iki yüz kırk altı mı yapar?
Matematiği çok seviyorum. Matematik yarışmalarına katılmak eğlenceli. Okuluma ve öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Ben Caribou sınavına katıldım. Ee, dünya birinciliği elde ettim. Çok mutluyum. Sor, sorular on iki soruydu. Ondan sonra çok kolay geldi aslında. Ee, matematik de zaten katılmayı sevdiğim yarışmalardan biridir. Ondan sonra en sevdiğim şeyler ki- kitap okumak, piyano çalmak, tekvando yapmak ve eskrim oynamak. Ben hazırlanırken özellikle bol bol kitap okudum ve İngilizce kitaplar okumaya dikkat ettim çünkü İngilizceydi. Ee, sınav ve ondan sonra soru tipleri çok uzun ve mantığa dayalı. Yoksa işlemlerinde yani zor bir şey yok. Ben ileride e, hukuk okuyup Cumhuriyet Savcısı olmak istiyorum. Okulum bize yarışmalara katılmam için bayağı şeyler sağladı, avantajlar sağladı. Bütün okuluma teşekkürler.
Hocam, Caribou Matematik Yarışması uluslararası Kanada merkezli bir organizasyon. Ee, bu yılda e, dünyanın farklı ülkelerinden, otuzdan farklı ülkeden e, binlerce öğrencinin katıldığı bir yarışmada dördüncü sınıf öğrencimiz Alptuğ Çimenyer ve ikinci sınıf öğrencimiz Bahar Polat tüm sorulara doğru yanıtlayarak dünya birincisi oldu. Çok mutluyum. Gerçekten çok da gururluyum. Okulumuzda matematik yarışmalarına çok ciddi bir önem veriyoruz. Çünkü matematik yarışmaları üst düzey düşünme becerileri gerektiren sorulardan oluşuyor. Ve her yeni soru, her orijinal soru çocuğun dünyasına yeni bir pencere açıyor.